Ali Kemal bu ne?
Aa, aa. Elma sulu sulu.
Kim bu kadın?
Elmayı yemiştik biz. Elma yemişiz.
Türkiye sempati güzeliymiş ha.
Vallahi öyleymiş ya. Ben de sonradan öğrendim. Geçen hafta seçilmiş. Sempatik güzeliymiş. doksan, altmış, doksan, doksan bir. Yok be ya, hiç alakası yok. yüz yirmi gördüm yani. Ama boy bir seksen ha. Efendim yüzmeyi seviyormuş. Arkadaşlarıyla beraber olmaktan, vakit geçirmekten hoşlanıyormuş.
Defol.
Tam ilişki bitti derken aradığımızı bulduk galiba. Heyecan. Ya bir ilişki yeniden başlasa, yeni de olsa, yeniden de başlasa o ilişkiyi sürdüren heyecandır. Bak bak gözlerinden ateş fışkırıyor.
Hemen bu evi terk et. Hemen!
Tamam ya. Valizim kalabilir mi?